Astronot. Uzaya çıkan ilk astronot.
Atıyorsun be.
Yuri Gagarin falan hikaye. Yani herif.
Yok artık.
Baba Kafkas Türklerinden arkadaş. Hatta yok Çerkezlerden, Çerkezlerden peynir gibi şey var ya zaten benim bu da böyle.
Allah Allah. Ne diyorsun? Ee,
Çerkez peyniri. Esas orada tabii İsmail Polat Yuri Gagarin diye çevirmişler babanın ismini.
ne diyorsun? Ne bulmuş abi bu? Yapma.
Baba o maymunla çıkayım demiş ilk önce de salmamışlar, sonradan arkadan bu çıkmış.
Abi Uranüs'ü mü bulmuştu bu?
Yok abi işte uzayda yürümüş gelmiş, ben bir çıkacağım bakacağım, dolanmış gelmiş.
O zaman Jüpiter'i buldu.
Ondan sonra da bir daha gitmemiş zaten. Amerikalılar falan gidince de şunları bunları yapalım diye hep atmış ortaya. Yapmayınca Rus babalar hevesi kırılmış, bırakmış oradaki işi.
Abi zaten Me Too'cu olmayacaksın ya.
Ya işte ha Ay'a ilk önce ben gideceğim demiş.
Olmayacaksın.
Gidemeyince de bırakmış gelmiş buraya.
Ne güzel. Ne güzel. Sonra ne yapmış abi?
Sonra abi burada Küçükçekmece Nükleer Araştırma Merkezi bilmem ne buraya gelmiş işte, ne yani oralarda dolanmış, biraz iş bakmış falan ama ya harcanıyor yani adam uzaya giden adamı burada işte radyoaktif çöplükler bilmem ne sonra onlarla bak demişler.
Ay abi. Abi harcıyoruz böyle adamları hep ya. Hep harcıyoruz valla. Allah'a bak sen bak.
Ha.
Rezalet.
Ha.
Sen alacaksın adamı devlet bakanı falan yapacaksın değil mi? Abi, olacak iş değil.
Adam küsmüş yani, küsmüş yani kaybedilen bir değer, kaybedilen bir değer bence de yani.
Abi ben olsam ben de giderim.
Yazık günah, harcıyoruz abi.
Bilmiyorum abi.
Yazık olmuş ya.
Harcıyoruz.
Abi bir de Almanlar vardı. Nasıl kurtulur bu Almanya ya?
Abi siktir et orayı. <laughs>
İsmail Polat benim son on yıldır izlediğim en iyi basketbolcu. Ee, ondan önce ne Michael Jordan ne Magic Johnson oyuna bu kadar büyük etki yapmadı. Hem dışarıdan attığı sayılar, saha vizyonu, müthiş hakimiyetiyle verdiği paslar, hem de içeriden aldığı reboundlar, içeriden yaptığı sayılar takımına büyük avantaj sağlıyor. Geçen gün yine İsmail Hakkı Polat'ın takımı Mobil Lakers'ın Spurs'la yaptığı maçı izledim. Tim Duncan'ın üzerinden vurduğu smaç tam posterlik. Benim hayatımda izlediğim en iyi basketbolcu hiç tartışmasız İsmail Hakkı Polat.
ODTÜ'den basket takımından arkadaşım. Yani gördüm, hatta tanıyamadım. Bizim zamanımızda pivottu. Takımın fırtınasıydı.
Evet.
Yani Abdülcabbar gibi atıyordu böyle çengel, ya inanamazsınız ve görmek lazım.
Atmıyorsunuz değil mi?
Valla atıyorsam ne olayım, hatta fotoğrafları da birazdan göstereceğim.
Yani at, at.
İnanmayanlara videoda da e, kaydetme şansınız olacak. Yani e, uzun zamandır görmedim. Şimdi daha sık görüşeceğimizi tahmin ediyorum. Böylece tekrar baskete başlayacağız.
Abi bu İsmail mi şimdi?
Vallahi İsmail ya, hala inandıramadım. Abi bu ODTÜ'deki bizim, yani bizim arka bahçede çekilmiş bir fotoğraf.
Yani bu göbek falan İsmail yani.
Abi göbek yok gördüğün gibi. Vallahi yok ya, sıfır.
Bak Serkan'dan daha ince diyorum, inanmıyorsunuz.
Aga sen çağırdın beni, bir iş vardı.
Senin çok iyi bir oyuncu olduğunu e, duyduğum için oyun grubuna danışmanlık e, yapmaya karar vermiştim. Ama oyunu bozup gidiyormuşsun. Neyse, önemli olan senin mutluluğun. E, yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.
İsmail Hakkı Polat bizim sektörün en önde gelen isimlerinden birisidir. Özellikle Eskişehir yöresinden geliştirdiği, Eskişehir'in damak tadına uygun olan Şeydi Neydi kebabı, e, tüm Türkiye'de çok bilinen, çok yenilen bir kebap çeşidi olmakla birlikte İsmail Polat'ın damgasını, izlerini geçmiş nesillere, gelecek nesillere iletecek bir kültürel yemektir. İsmail Polat'ın hazırlamış olduğu künefeler, mantılar, lahmacunlar, efendim ne bileyim işte bilumum pideler gerçekten çok leziz, çok e, böyle enfistir, nefistir, yani güzeldir. E, ben başka bir şey söyleyecek bir şey bulamıyorum İsmail Polat hakkında. Önemli bir adam, önemli bir şahsiyet. Şu kapıdan çıksın, Türkiye aç kalır.
İsmail Polat. Kendisi çok önemli bir şahsiyettir. Ee, Kirov Balesi'nde çalıştı uzun yıllarca. Baryshnikov'un en iyi öğrencilerinden bir tanesidir. Ee, iki bin yılıydı zannediyorum, Mart ayı gibi ben Açık Hava Tiyatrosu'nda yapılan Beyaz Geceler performansından önce e, kuliste karşılaştım. E, ter içindeydi. Çok zor hareketler deniyordu. E, biraz müzik verebilirseniz eğer yaptığını göstereyim ben size. Bakınız, bu hareket gerçekten çok zor bir harekettir. Çok da iyi bilir kendisi bunları yapmaya. Biz buna üçlü salto diyoruz. Mikhail de eski zamanlarda neler derdi kim bilir. Ee, bugün Alicia Alonso Küba için neyse, Mihail Baryshnikov Rusya için neyse, İsmail Polat da benim için.